Ben evladım için buraya gelmişim, kızım için buraya gelmişim. Ben evladımı istiyorum. Ben evladımı dağda ölmesini, öldürmesini istemiyorum. Benim evladımı bana göndersin artık yeter. 40 senedir HDP, pkk bizim Kürtlerimizi, bizi Kürtlere öldürüyor. Kürtlerin çocuklarını, 7 yaşındaki kızları, genç çocukları dağa götürüyor, dağda öldürüyor. Gel kızım, güvenlik güçlerimize teslim ol. Ben de artık 9 senedir sana acısını çekiyorum. Artık dayanamıyorum, yeter.
Ben oğlumu onlar için büyütmedim. 2015'ten bu yana şimdiye kadar oğlumun peşini bırakmadım. Ve bırakmayacağım. 3 senedir de buradan çadır kurmuşuz. 30 sene de geçse oğlum gelmeyene kadar ben bu çadırı bırakmayacağım. Ben buradayım. Sen gelmeyene kadar ben burayı terk etmeyeceğim.